Tekrar merhabalar dostlarım, bildiğiniz gibi League of Legends Wild Rift'in tam olarak çıkış tarihi belli olmadığı için ve beklendiği zamanda çıkmadığı, yani dediğim artık League of Legends Wild Rift'le ilgili artık tekrar eden içerik çekmek istemiyorum. Çünkü zaten artık herkes bıktı abi, biz zaten bunları biliyoruz falan filan deyip duruyorlar. Ben artık bundan sıkıldığım için artık League of Legends Wild Rift ile ilgili içerik çekmeyi bıraktım. Ta ki League of Legends Wild Rift piyasaya çıkasıya kadar. Yani League of Legends Wild Rift çıktığı zaman da kaldığım yerden devam edeceğim. O zamana kadar da Brawl Stars çekmeyi düşünüyorum. Aslında PUBG veya da Mobile Legends çekmeyi düşünüyordum. Aslında Mobile Legends çeksem daha iyi olabilir diye düşünmüştüm ama Mobile Legends'ı zaten çekenler çok izlenmiyor ve ben nasıl izleneyim ki, ben hiç izlenmem. Neyse, o konuyu geçelim ve zaten ya PUBG çekecektim ya Brawl Stars çekecektim. Ben PUBG çok iyi oynayan bir insan olmadığı için Brawl Stars çekmek kararı aldım. Bugün sizlerle birlikte sandık açılımı yapacağız. Bayağı da sandığımız birikmiş. 14 tane sandığımız, bir tane de iki tane de büyük kutumuz var. Bir tanesi kupa yolunda, bir tanesi de burada. Sandığımızı açacağız, karakterlerimizi yükselteceğiz. Bir dahaki videomda da işte dediğim gibi bu nasıl karakter çıkartılır. Mesela ben Crow çıkarmışım ve nasıl çıkardığımı, nasıl bir taktikle gittiğimi hepinize anlatacağım. Gelecek videomda tabii ki, şimdiki bu videomda. Bu video sadece sandık açılımı yapacağım. Dostlarım bayağı da YouTube'da video çekiyorum, içerik atmaya çalışıyorum. Her gün siz için içerik çekmeye çalışıyorum. Her hafta atmaya çalışıyorum. Neredeyse her gün atmaya çalışmıyorum. Çünkü her gün attığım videolar boka sarıyor artık belli bir seviye sonra. Neyse. Yani böyle bir şey, karar aldım. İnşallah beğenirsiniz. Lütfen beğendiyseniz like atmaktan çekinmeyin ve lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle kupa yolumuza bakalım dostlarım. Şöyle kupa yolumuzda 150 enerji, 200 altınımız varmış. Ve fena değil, gayet de güzel şeyler bence. Altınımız şu an fena değil. Ve burada ücretsiz kutularımız, bir tane de büyük kutumuz var. Öncelikle ücretsiz kutulardan başlamak istiyorum ve ücretsiz kutularımızdan bakalım ne çıkıyor. Bir şey çıkmadı. Neyse 10-13 tane daha var. Belki çıkar. Hani düşük ihtimal çünkü artık benim nasıl diyeyim, destansılarım ve işte gizemlilerim ve efsanevilerim kaldı. Süper enderler ve enderler bitti benim. Kupa yolundaki bir de 3 karakter var. Onlar dışında biraz karakter çıkma olasılığı düşük bu yüzden. Ama geri geldi dostlarım, videoyu durdurmak zorunda kaldım. 2 dakika anlaşıldı, teşekkür ederim. Ve ücretsiz kutularımızı kaldığımız yerden açmaya devam edeceğiz. Bakalım ücretsiz kutulardan hadi bu sefer bir şeyler çıksın artık lütfen. Artık şu ücretsiz kutulardan da bir şeyler çıksın artık istiyorum. Öf, hadi bir şeyler çık, hadi çık ya, çıkar ya, niye çıkmaz? Hadi 7 tane kaldı bak. 7 tane kalmış. 7 tane kutudan kesinlikle bir şeyler çıkacak. Hissediyorum ha, basalım.
Üf, yine çıkmadı. Ha oğlum bakın böyle şeyleri yapmayın ya. Ücretsiz kutulardan bir şeyler verin bakın. Ama dediğim gibi sadece destansılar, gizemliler, efsaneviler kaldı. Allah yani dediğim gibi işte süper enderler ve enderlerim bitti. Ama olsun, niye çıkmasın? Çıkabilir. Belki ihtimal var. Ben umutluyum. Ya oğlum o kadar umutsuz vaka değiliz be. 6 tane kalmış. Çıkar bir şeyler. Hadi basalım gitsin. Hadi çıkar bir şeyler. Hadi çıkmadı ya. Oğlum çıkın bir şeyler artık bana ya. Lütfen rica ediyorum artık. Bu kadar sessiz sokmayın ya. Bu kadar çok bu şey yaptık ya. Ben ne yaptım abi? Bir çık artık çık. Çıkmaz tabii ki, çıkmayacak. Kupa yolundan bir şey. Ama ben var ya şu büyük kutudan var ya bir ümitliyim sanırım. İçinden bir şey çıkabilir belki. Nereden bileceğiz? Bence içinden bir şey çıkabilir. Hadi büyük kutu içinde bir şey çıksın ya. Hadi koçum. Hadi bir şey çık içinden. Bir şey çık. Bir şey çık. Bir şey çık. Abicim ne olur. Ya tamam, kupa yolundaki o büyük kutu var ya. Kupa yolundaki büyük kutu 4000 kupanın büyük kupa yolu olduğu için <laughs> kesin içinde bir şey çıkacak hissediyorum. Bak işte hadi 150 enerji, 200 altınımız var. 150 enerjimizi almamız gerekiyor önce. Bakalım ne alabiliriz. Shelly'yi almam. Dynamike olabilirdi belki ama pek içimden gelmedi. Dynamike'ı seviyorum aslında. Crow'u alsak Crow zor çıkıyor ama rütbesi yüksek alsam mı Crow'u acaba? Daryl alsam ya da Bibi alabilirim. Bilemiyorum ya hangisini alsak şu an. Kararı veremedim. Belki şey alabilirim aslında, Rock'u alabilirim. Belki Rico da seviyorum artık. Tadı kaçtı ya. Bakalım. Ya ben direkt Crow alayım. Zaten Crow zaten zor çıktığı için direkt Crow alacağım. Crow'u alalım yani ya da aynen Crow'u alalım. Bastık. Crow, 150 tane Crow aldık. Çok güzel Crow yükseltme geldi. 200 altınımızı da aldık abi, bir büyük kutumuzda. Şöyle hızlı şekilde bir açalım. Pek hızlı olmadı neyse. <laughs> Hadi açalım bakalım. Yine pek bir şey çıkmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Sanırım artık bu kadar da bitti her şey. Crow ve bir tane iki tane karakter yükseltme geldi. Crow yükseltelim bakalım Crow kaç seviye olacak. Şöyle bir görelim sizle birlikte. Bakalım Crow'u kaç seviye yükselteceğiz. 4 seviye. 5 olmuş. 6 olacak. Evet aynen. Crow'umuzu 6 seviye yaptık. İsterseniz şu bir 6 seviye Crow'la da bir şeyler yapabiliriz. Bir tane karakterimi daha yükseltme gelmişti. Tike. Tik'in hemen seviyesini yükseltelim. İsterseniz bir 6 level Crow ile bir maç atabiliriz. Tabii ki sizin isteğinize bağlı. Aslında bir maç atabiliriz ya. 6 level Crow bakalım neler yapabiliyormuş. Sizlerle birlikte görelim ve bir hesaplaşma tek atalım. Şöyle bakalım 6 level Crow neler yapabiliyormuş. Hadi bakayım. Şöyle bir 6 level Crow'la maçımızı atalım ve 6 level Crow ne kadar güçlüymüş merak ettim. Bayağı 2 seviye atlattım ya, merak ettim acaba eskisine göre daha güçlü olacak mı olmayacak mı, cidden merak ediyorum. Şöyle bir maçımıza girelim.
Başladık. Güzel başladık. Etraf yine güzel. Şu alalım. İşte yükü o kadar ilk Shelly'e sarabiliriz. Veyahut da yükü mü alsak? <laughs> Shelly'e sarsak yok. Shelly'e saralım. Gel Shelly'e salalım. Ya şu yükü alayım da ya da öyle salayım. Aynen. Şu yükü alalım ve Shelly'e salalım. Shelly gel buraya. Hadi gel Shelly alırız. Shelly AFK mısın? Shelly niye hareket etmiyorsun? Shelly hareket et. Shelly hareket etmiyorsun. Aynen Shelly'nin interneti kötü. Büyük ihtimalle MS'si var. Anlıyorum onu. O 8'e kaldık. Hadi bakayım. İnşallah eğer ilk 6'ya kalırsak kupa kaybetmeyeceğiz galiba. Şöyle oynayalım. At at atalım. Nereden kar çıkarsa o kadar kardır. Şöyle atalım atalım. Alırız ya şey neydi onun adı? Karlı alırız. Güzel karlı aldık çok rahat bir şekilde. 2 level atlattık. Çok güzelmiş ya. Crow level atlatmam iyi oldu. Etrafa bakalım. İlk 3'e girdim. Vallahi muhteşem bir şey. Ben hiç beklemiyordum. Beleşten ilk 3'e girdim. Beleş ilk 3'ü de çok severim ha. Beleş ilk 3 olunca çok güzel. Bir de dörtlü kupada ilk 3'e girince bir de bu rütbeyle var ya nasıl seviniyorum var ya. Çok mutluyum lan. Çok güzel oluyor. O takım olamayız kanka. Zaten 3 kişi kalmış. Neyin kafasını yaşıyorsun? Beni mi yiyeceksin kanka ya? Aslında Bibi'yi alırız ama yakın mesafe takımdan veya roketi bize gelirse işte kötü olacak. Aldı. Hadi aldık aldık. Bir tane sık bir tane. Hadi bir tane aldım ya. Oğlum 100 tane canı kaldı. 400 canı ya. Üf ya. Ama yükü fazlaymış benden. Neyse. Güzel bir şekilde maçımızı aldık. Altı kupamızı neyse güzel bir şekilde aldık. Zaten rütbemiz yüksekti. Ben pek bir yüksek bir şey beklemiyordum dostlarım. Güzel bir video oldu. Altınımızı aldık. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Bu arada videolarımızın bildiğiniz gibi sağda solda çıkan videolar var. O videolarıma tıklayarak diğer League of Legends Wild Rift'le ilgili içeriklerime ulaşabilirsiniz. Tabii ki de Brawl Stars oynayan arkadaşlar için geçerli. Brawl Stars oynayan arkadaşlar tıklamaz ama belki de merak edenler vardır. Neyse dostlarım, ben burada çok boş yapıyorum sanırım. Neyse video dostlarım. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.